Eğer bir barış ortamı Türkiye'de inşa edilmezse bu ülkeye demokrasi gelmez. Bu ülkeye özgürlük gelmez. Adalet gelmez. Bunun bir tek yolu var. Ülkede eşit koşullarda bir arada yaşamın şartlarını oluşturacaksınız. Barışı inşa edeceksiniz. Barış huzuru getirir. Huzur demokrasiyi getirir. Demokrasi özgürlükleri getirir. Dolayısıyla özgürlüklerin olduğu ortamda hem e, basın dünyası, hem siyasi partiler, hem sendikalar kendi alanlarına ilişkin özgürce örgütlenme haklarını kullanırlar. Kendi düşüncelerini anlatırlar. Toplumda bir karşılığı varsa düşüncelerinin, toplumda bunun karşılığını görürler. E, diktatörlerin hiçbiri dünyada başarıya ulaşmamış. En son işte Brezilya'da yaşadığımız örnek.
Evet.
Brezilya'da Lula'yı cezaevine attınız. Daha sonra çıktı. Olmadık suçlarla suçladınız. Çıktı, yeniden seçimi kazandı ve bir önceki ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Devir teslim törenine bile gelme cesareti, gelme onurunu göstermeyen bir e, devlet başkanı örneğiyle karşı karşıyayız. Dünya artık küçüldü. Dolayısıyla biz ülkemizde dünyanın bu kadar küçük olduğu bir yerde kendi ülkemizde kapalı bir kutu olarak yaşamamız, kapalı bir devre hareket kabiliyeti yürütmemiz mümkün değil. Dünyada olup bitenler Türkiye'ye olumluluğuyla olumsuzluğuyla örnek olması gerekir. Ee, olumsuzluğu görmek istiyorsanız Brezilya'daki son sürece bakacaksınız. Olumluluğu görmek istiyorsanız Lula'nın cezaevinden çıkıp yeniden Cumhurbaşkanı kazandığı süreci göreceksiniz. Cezaevinde insanları rehin tutarak e, bu siyasal süreçleri işletemezsiniz. E, Selahattin Demirtaş niye cezaevinde yatar? Osman Kavala niye cezaevinde yatar? Gezi tutukluları niye cezaevinde olur? Yani demokratik tepkilerini gösterenler neden cezaevinde? FETÖ'nün tezgah kurarak cezaevine attığı seksen beş yaşında, doksan yaşındaki insanlar neden cezaevinde tutulur o askerler?